Hayır. Vatandaşım da ben. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir şey, bir şey mi yapıyorum?
Şişli'den Beşiktaş'a yüz lira istedi. Yakalanınca önce bekçilere çıkıştı, baktı olmayacak, yalvarmaya başladı.
Yemin billahi diyorum sana. Bak çoluğum çocuğum var lan.
Evet, Beşiktaş'a yüz lira istedi.
Görüntüler dün akşam İstanbul Şişli'de kaydedildi. İddiaya göre taksici Beşiktaş'a gitmek isteyen Libyalı bir kadın turistten taksimetreyi açmadan yüz lira istedi. Durumu fark eden gece bekçileri hemen yanlarına gitti.
Taksici yüz lira istedi. Bu sırada ekipler geldi. Bir sıkıntı var mı diye sordu. Ben de taksinin çok pahalı olduğunu söyledim.
Bekçi arkadaşlar geldi, diyor ki bayandan konuşup pazarlık mı yapıyorsun dedi.
Hı hı.
Ve ortalık zaten karıştı.
Bunun üzerine bekçiler taksiciyi araçtan indirdi.
Uzak dur, uzak dur. Uzak tutsana abi. Hayır. Vatandaşım da ben. Bir saniye. Konuşamazsın. Konuşamazsın. O bayan bizim muhafazamız altında şu an. Konuşamazsın.
Taksici trafik polislerinin işlem yapacağını öğrenince bekçilere tepki gösterdi.
Alıp zaten götürüyorum yani. Şimdi arabanın bağlanması ne demek? Yapmayacaksın o zaman. Pazarlık yapmayacaksın. Günah değil mi ya?
Taksici şikayetini geri çekmesi için kadın turiste dakikalarca dil döktü.
Yemin billahi diyorum sana. Bak çoluğum çocuğum var. Medreseye gidiyor, okul medrese. Yazık günah, tamam mı abla? Ben kurban olayım sana.
Ama hanımefendi pazarlık yaptığınızı söylemiş.
Hayır kardeşim. Hayır. Benim de çoluğum çocuğum var. Ben de bu işten ekmek yiyorum.
Taksicinin yalvarması kâr etmedi. Trafik polisleri sürücüye bin sekiz yüz yirmi üç lira ceza kesti, aracını da bağladı.